İnceleme nokta co'dan herkese merhaba, ben Ömercan. Bu videomuzda Lunecase Icon'u inceliyoruz. Lunecase Icon aslında iPhone altı ve altı S için geliştirilmiş olan bir bildirim kapağı diyebiliriz. Kılıf üzerinde iki farklı ışık bulunuyor. Bunlardan bir tanesi arama bildirim ışığı, diğeri ise mesaj bildirim ışığı. Telefonunuza bunlardan bir tanesi geldiği zaman, arama geldiği zaman ya da bildirim merkezindeki bir mesaj geldiği zaman, bu S M S olabilir, WhatsApp mesajı da olabilir. Bu kılıf üzerindeki o ışık yanıyor. Bence bu inovatif bir çözüm olmuş. Fakat şöyle bir dezavantajı var kılıfın. Ee, bu ışıklar üzerinden mesaj içeriğini göremiyorsunuz. Sadece mesaj geldiğini öğrenebiliyorsunuz. Fakat bence buradaki en önemli noktalardan bir tanesi de kılıfın herhangi bir şarja ihtiyaç duymaması. Gerçekten bunu duyunca çok şaşıracağınızı düşünüyorum. Çünkü kılıf telefonunuzdan yayılan radyasyon ile kendi kendini şarj ediyor ve uzun seneler boyunca bu kılıfı şarj etmeden kullanabiliyorsunuz. Bence bu gerçekten çok şaşırtıcı ve çok inovatif bir çözüm olmuş. Lunecase'in üç farklı modeli bulunuyor. Fakat bence en şık gözükeni de şu an incelediğimiz olan Icon. Dışarıdan bakıldığı zaman herhangi bir iPhone kapağından farklı gözükmeyen Icon aslında çok büyük teknoloji üzerinde barındırıyor. Dayanıklı bir plastikten üretilmiş olan Lunecase Icon'ın dış yüzeyi kadifemsi bir malzemeyle kaplı. Kapağı elinize aldığınız zaman bu dokuyu çok seveceksiniz. Düz siyah renkte olan kapağın tuş boşlukları da yeteri kadar geniş. Yani güç tuşuna basarken veya ses kademe tuşlarını rahatlıkla basabiliyorsunuz. Kapağın arka tarafında kapağı telefonunuza bağlamak ve kapağı kapatıp açmak için gerekli iki adet tuş bulunuyor. Bu tuşlara ne yazık ki parmağınıza basmak mümkün değil. İnce uçlu bir araçla bu butonlara basabiliyorsunuz. Fakat telefonunuzu bir kere bağladıktan sonra bu tuşları bir daha kullanacağınızı düşünmüyorum. Bluetooth dört nokta sıfır Low Energy teknolojisiyle telefonunuza bağlantı kuran Lunecase Icon, bu teknoloji sayesinde minimum seviyede telefonunuzun bataryasını etkiliyor. Tek bir tuşla telefonunuza kolaylıkla bağlanabilen Lunecase Icon'ı bir aylık test sürecimizde devamlı telefonunuza bağlı bir şekilde kullandık ve bilinçli bir şekilde Bluetooth kapatmamız dışında hiçbir şekilde telefonla bağlantısı kopmadı. Lunecase Icon'ı aşağıda verdiğim link üzerinden Türkiye yetkili satıcısından alabilirsiniz. Eğer bu videoyu beğendiyseniz ve aynı zamanda diğer videolarımızı da kaçırmak istemiyorsanız lütfen aşağıdan kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.